Merhaba arkadaşlar, DIY Crochet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hostes çiçeğimi, yani gördüğünüz gibi bu güzel yapraklı hostes çiçeğimi budayarak, yani keserek çoğaltmasını göstereceğim size. Burada toprak karışımı var. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Öncelikle size bunu göstermek istiyorum. Burası çok uzun. Burası da biraz uzun. Ben bunun daha önce dibine kivi ekmiştim. Sanırım tam emin değilim. Ama şunların ikisi kiviye benziyor. Şunların ikisi bu ota benziyor. Ot belli. Evet ve öncelikle toprağındaki kuru yapraklarını alacağım. Sadece çiçek üretimi değil, bu çiçeğin de bakımını yapacağız. Yani burada var bu ot, bu kivi değil. Bir tane var burada. İki tanesi bunlar kiviye benziyor. O yüzden onları yolmayacağım. Tohumundan ekmiştim kiviyi yediklerimizden, kendi yediklerimizden. Evet, burada kuru bir budak var. Bunu keseceğim. Şu şekilde. Bağ makasıyla yapıyorum. Normal makas da kullanabilirsiniz. Evet. Öncelikle nereden yapacağım? Buradan yenisi geldiği için buradan yapacağım. Bu şekilde kestim. Hatta bunu biraz daha kesiyorum çünkü burada zaten üstü kuruyacak. Evet, bitti, bunu keseceğim arkadaşlar. Bunu da buradan kesiyorum. Bir tane de burada var. Bunu da kesmeyi düşündüm. Onu da buradan kestim. Evet, bu şu anda böyle oldu ama buralardan yenileri çıkacak. Yeni yapraklar çıkacak ve zaten buradan bir tane geliyor küçük. Buradan bir tane geliyor. Yani çok yerine büyüyecek bu. Ve dibinde de kivilerin büyümesini bekleyeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi burada 3 tane budak var. Bunları koparmayacağım. Böyle büyük yapraklarını aşağıya doğru çekerek kırıyorum. Böyle oldu. Bunu da aynı şekilde. Bu biraz koptu.
Bu şekilde. Bunu biraz daha kesebilirim buradan. Evet. Bu biraz soyuldu. Evet, bu şekilde. 3 tane var burada şimdi. Şimdi bir tane saksı bulacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içine ilk önce bir kağıt yerleştirdim ki toprak doldurduğumda deliklerinden dökülmesin diye. Şimdi kürek yardımıyla içine toprak dolduruyorum. Bu toprak bahçe toprağıyla karışık bir toprak. İçinde çok az kokopit de var. Almanya'nın bahçesinin toprağı genelde sert olmuyor. Bellemesi kolay oluyor. Çünkü kum da oluyor arkadaşlar. Kumlu bir toprak. Almanya'nın toprağı. Bu şekilde. <clears throat> Yani bahçe toprakları. Evet, bu şekilde bunu gömeceğim. Hafif yaprakları görünüyor. Ama fark etmez. Onlar zaten alttan doğru büyüyecek. Bunu biraz derin ektim. Bunu da biraz derin ektim. Evet, göründü arkadaşlar. Bu şekilde ektim hepsini. Şimdi ben buna can suyu vereceğim ve bunu yine batıracağım. Çünkü bu denk durmuyor. Evet, bu şekilde. Güzelce sulandı. Bu isterseniz yaz aylarında dışarıda da durabilir. İçeride camın, pencerenin önünde de durabilir. Ben daha çok pencerenin önünde durduruyorum. Bunu dışarıda durduracağım. Çünkü bu bayağı güzel köklenmiş, güzel sağlamlaşmış. Bunu <coughs> dışarıda durduracağım. Bunu yeni ektiğim için evde pencerenin önünde durduracağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ektim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Oradan cevaplayacağım size. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.